Başlatacağım.
Bak şimdi çocuk hemen şapkalı olan şu an içeri girdi tekrardan.
Şapkalı olan. Hmm.
Elebaşı o. Ama küçük çocuğa çaldırıyorlar. Bak. Şimdi çıkacak küçük çocuk.
Yani yakalanan ekip ortasındaki oydu zaten.
Evet.
İlk çıkan küçük olsa da diğerleri büyük gibi gözüküyor.
Aslında büyük. Onun yaşı yani 20'nin üstünde.
Ha.
Bak çocuk geliyor.
Tamam.
Yaptırdıkları çocuk bu.
Ve şimdi kaçmaya başlıyor.
Bak.
İçeride daha var. İki kişi daha.
Tabii orada bizimle polemiğe giriyorlar.
Öbür ikisi içeride.
Hmm.
Polemiğe giriyorlar. Şimdi bakın.
Bu şapkalı olan.
Evet, biz ne yaptık ya diyor.
Hmm.
O çocuktan biz de şüphe ettik içeride diyorlar.
Ha.
Öyle diyorlar. Çocuktan biz de şüphe ettik diyorlar.
Üzerinde şu anda diş macunu var mı?
Yok. Hepsi sepette.
Yok. Ha.
İçeride anladılar çünkü takip ettiğimizi anlayınca bırak.
Anladılar, bıraktılar, kaçıyorlar. Ha.
Şimdi bakın kaçmaya başlayacaklar şuraya geldikten sonra. Bak bana orada artistlik yapıyor kız. Siz bizim ne günahımız var diyor. O çocuktan biz de şüphe ettik diyor. Niye bizi suçluyorsunuz diyor. Şimdi buradan öteye işte koşmaya başlıyorlar.
Yok 10 milyonumu çaldı o da benim bilmem ne falan filan derken o kartala binip gidiyorlar.
Ha.
O arada bak şimdi polis gelecek buradan. Bak şimdi biz polise işaret edeceğiz.
Şimdi bak. Devam et. Devam et. Şimdi polis gelecek şimdi hızla yolda.
Yoldan.
Biz burada koşacağız diyeceğiz ki polise. Bak. Bak geliyor.
Ha geliyor.
Geldi. Biz bak koşuyorum. Şimdi diyorum koştular aşağı iki tane gibi. O da camdan bakıyor.
Kartal işaret ediyoruz hani.
Hmm.
İşte polisin arabası ileride bozuluyor. Buna rağmen o çocuk çıplak ayakla koşa koşa gidip yakalıyor.
Koşarak yakalıyor.
Polisin arabasının bozulduğu yerle arabanın çıkmaz sokağa girmesi mesafe yakın, kaçamaz orada.
Hayır, oradan aşağıya kaçtı şey.
Hayır, kız kaçtı.
Arabayı bıraktılar kaçtılar.
Oğlan.
Kaçtı mı?
O büyük çocuk aşağı. Çocuğu hemen ufağını biz yakaladık zaten. Arkadaşlar yakaladı.
Ya, araba çıkmaz sokaktaydı. Kız aşağıda kaçmış.
Kız oradan aşağı kaçtılar.
Yani ev sahipleri söyledi.